Değerli CGTN Türk takipçileri, Çalışma Masası'ndan Notlar programına hoş geldiniz. Bugün biraz tehlikeli konular konuşacağız. Rusya-Ukrayna hattına gideceğiz. Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski'nin beklenen ABD ziyareti gerçekleşti. ABD ziyaretinin en önemli konusu ise Zelenski'nin hazırlayacağı nihai plandı. Zelenski'nin kendisi buna zafer planı diyor. Peki zafer planı neyi içeriyordu? Henüz ayrıntılarına vakıf değiliz. Ancak konuyu yakından takip edenler bilir ki Zelenski'nin ısrarla talep ettiği bir izin var. Nedir o izin? Rusya'nın iç bölgelerinin Batı füzeleriyle vurulması. Gündeme bu konu geldi mi gelmedi mi henüz bilmiyoruz. Ancak Zelenski cebine yüklü miktarda, Ukrayna'ya yüklü miktarda para getirdi. 7.9 milyar dolarlık bir yardım paketi aldı. İlk etapta hemen bakalım notlarımıza, 5,5 milyar dolar Ukrayna'ya ivedi şekilde gönderilecek. Buna ilaveten 2.4 milyar dolar değerinde de Ukrayna'ya gönderilmek üzere ABD yapımı silahlar da Ukrayna'ya yine teslim edilecek efendim. Bir nokta bu. En önemli noktalardan bir tanesi bu. Biden'la Zelenski kameralar karşısına geçti. Dedi ki biz Ukrayna'nın her zaman yanındayız. Onlarla birlikte yürümeye devam edeceğiz. Bu savaşta Rusya galip gelemeyecek iddiasında bulundu ABD Başkanı Joe Biden. Verilecek silahlar içerisinde 130 kilometre menzile sahip füzeler dikkat çekiyor. Bu oldukça önemli. Acaba bu füzelerle Rusya'nın iç bölgeleri mi vurulacak? ABD basında çıkan haberlere göre hayır, böyle bir şey şu an için söz konusu değil. Amerika Birleşik Devletleri, Washington yönetimi buna izin vermedi. Çok tehlikeli bir senaryo bu. Rusya'nın Batı füzeleriyle iç bölgelerinin vurulması. Çünkü Rusya defaatle diyor ki bakın biz nükleer bir gücüz diyor. Son bir toplantı yaptılar. Putin başkanlık yaptı. Nükleer doktrinimizi yeniledik dedi. Peskov da dedi ki bizim bu doktrin yenilememiz Batı'ya verilmiş açık bir mesajdır dedi. Bunlar çok tehlikeli konular, çok tehlikeli senaryolar. Daha da tehlikeli bir senaryo nedir biliyor musunuz? NBC News'te çıktı. Aktarması bizden ABD'li yetkililere dayandırılan bir haberde Pentagon Ukrayna'ya fosfor bombası kullanılmasını teklif etmiş. Yani fosfor bombaları verebilir diye. Amerika Birleşik Devletleri'nden ivedilikle bir yalanlama geldi. Ama malumunuzdur, hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz mı derler. Pentagon böyle bir senaryoyu masasına koymuş olabilir mi? Fosfor bombası kullanılsın diye. Biliyorsunuz dünyanın birçok yerinde yasaklı kimyasal maddeler içeriyor. Kıyafetler vücuda yapışıyor. Akciğerlere böyle bir sarımsak gibi kokusu varmış. Akciğerlere kadar nüfuz ediyor. Çok tehlikeli bir bomba, fosfor bombası konuşulmaya başladı. Amerikalı yetkililer bunu derhal yalanladılar. Umarız bu konuda doğru çıkar, haklı çıkarlar, haber yalan çıkar. Çünkü nükleer senaryoların konuşulduğu bir ortamda bir de fosfor bombasını Rusya topraklarına atmak çok tehlikeli bir hal alabilir.
Zelenski'nin en büyük isteği ne demiştik? Ben dedi, bana izin verin Rusya topraklarının içini vurayım. Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli yayın organlarından bir tanesi şüphesiz ki The Washington Post'tur. Bu gazete 2 gün evvel, daha doğrusu siz bu videoyu izlerken yaklaşık 3-4 gün sonra olmuş olacak. 3-4 gün evvel bir haber yayımladı. Ukrayna'nın talepleri Amerika Birleşik Devletleri'ni ve müttefiklerini böldü diye. Bu bölünme Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisinde de geçerli. Habere göre Pentagon Ukrayna'ya sinirliymiş efendim. Bizi anlamıyorlar diye. Çünkü bir angajman var. Rusya nükleer bir güç, Amerika Birleşik Devletleri nükleer bir güç ve Rusya'nın topraklarının iç kısımlarının vurulması, Pentagon'dan yetkililer diyor ki sadece bizim vereceğimiz füzelerle olmayacak. Ukrayna ordusu bizim vereceğimiz koordinatlara da muhtaç. Yani bu halde ne söyleyebiliriz? Amerika Birleşik Devletleri bir adım daha savaşa girecek Pentagon yetkililerine göre ve bu bambaşka tehlikeli bir durumu beraberinde getirecek. Bununla birlikte Rusya'nın bu ATACMS füzeleri var. Rusya'nın içlerini vurabilecek vaziyette. Diyorlar ki Pentagon'dan yetkililer, Rusya zaten bu senaryoya göre hazırlıklarını yaptı. Büyük oranda da tamamladı. Çok fazla bir etkisi olmayacak deniyor. Pentagon'dan yetkililer karşıymış efendim. Peki kim karşı değil? Amerika Birleşik Devletleri'nde Dışişleri Bakanlığı karşı değil. Yani kesinlikle onaylıyorlar demiyoruz ama mesela Blinken diyormuş ki bu senaryoları da konuşabiliriz şeklinde bir ifadede bulunuyormuş. İngiltere gibi bazı batılı kuvvetler ise, Fransa'nın da adı anılıyor yine haberde. Bunlar bir an önce füzelerle Rusya'nın iç bölgelerinin vurulmasını savunuyorlar. Diyorlar ki NATO'nun doktrininde de bu var. Neden Ukrayna bu doktrini kendi başına hayata geçirmesin? Rusya'nın blöf yapabileceğini düşünüyorlar. Onlar da şu argümanla geliyor. Ukrayna ordusu Kursk'un içine kadar girdi. Bu nükleer senaryolardan, füzelerden halen bahsetmiyoruz. Rusya'nın da böyle bir tepki verdiğini görmedik. Acaba blöf mü yapıyorlar deniyor ama hem Amerika Birleşik Devletleri'ne Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı'nın hem de batılı güçlerin üzerine mutabık kaldığı bir nokta var. Biz Rusya'nın içlerini vursak bile denklem değişmeyecek deniyor. Sonuç olarak bir denklem değişmeyecek. Savaş, işte Kursk bölgesindeki saldırılarda da bunu gördük. Deniyordu ki Ruslar doğudan güçlerini Donetsk ve Luhansk'tan çekecekler deniyordu. Böyle olmadı. Ama batılı kimi ülkelere göre en azından bu Putin'i zayıflatabilir. En azından Putin'in tahtını sarsabilir onların şeyine göre ve Rusya'yı oyalayabilir. Bu durumda da Ukrayna güç kazanmış olur. Fakat nihai kararı verecek olan mercilerin başında elbette Amerika Birleşik Devletleri Geliyor. Görünen o ki Zelenski tam olarak istediğini almadı. Yani kameralar önünde henüz diyelim buna. Buraya bir rezerv koyalım. Henüz Amerika'dan böyle bir izin çıktığını görmemekteyiz. Bu arada Zelenski ile görüştü. Çok minnettarım dedi. Ama ilginç de bir olay oldu. Şimdi seçimler yaklaşıyor ya. İktidara Donald Trump da gelebilir. Zelenski New Yorker'a verdiği röportajda Trump için demişti ki savaşı bitireceğini iddia ediyor ama nasıl bitireceğinden haberdar değil demişti. Trump buna çok sinirlendi. Dedi ki o bir devlet adamından ziyade bir iş adamı gibi Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinde 60 milyar doları alıyor gidiyor dedi. Son seçim mitinginde North Carolina'da, Kuzey Carolina'da dedi ki bu adam dedi ateşkesi, barışı düşünmüyor dedi. Zelenski'ye sert ifadelerle yüklendi. En kötü anlaşma bile bugünkü durumdan daha iyi olacaktı diyerek Zelenski'ye parmak salladı. Zelenski anlaşılan o ki mesajı yerine almış, mesaj kendisine ulaşmış. Trump'a mesaj atmış efendim. Demiş ki Sayın Donald Trump, sizinle birlikte planımı görüşmek isterim. Mealen söylüyorum ama şurası gerçek. Sizinle ilgili her konuda büyük bir saygı duyduğumu bilmenizi isterim. Peki Gökhan Göçmen bunu nereden biliyordu, size aktarıyor? Efendim Donald Trump Zelenski'nin mesajını yayımladı ve görüşme teklifini kabul etti. Bir anlamda böylelikle de elini güçlendirmiş oldu. İşte Zelenski'nin Amerika macerası böyle noktalanmadı. Çünkü bu hikaye devam edecek ve ne yazık ki çok tehlikeli bir yere doğru da gidiyor. Ekim, Kasım, Aralık aylarında Zelenski zaten çatışmak istediğini, çatışmaları şiddetlendirmek istediğinin mesajını vermişti. Bu hikaye sürecek. Hikaye de değil aslında, dram diyelim buna, olan sivillere oluyor günün sonunda. Biz de takip edip sizlere gelişmeleri aktarmaya dilimiz döndüğünce devam edeceğiz. Ben Gökhan Göçmen, Çalışma Masası'ndan notların bu haftalık sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.